Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Şimdi zikir konusunda Abdulkadir Geylani Hazretleri ne buyuruyor? Sizlerle bunu paylaşacağım inşallah. Ey ölü kalpliler! Rabbinizi zikretmeye, onun kitabını okumaya, Nebisinin sünnetine uymaya devam edin ve zikir meclislerinde bulunmaya devam edin. O zaman yağmurun gelip ölü toprağı dirilttiği gibi sizin kalplerinizi de diriltecektir. Zikre devam etmek dünya ve ahirette hayrın ve sürekliliğine vesiledir. Kalp düzelince, sağlamlaşınca onda zikir daimi olur. Onun etrafına ve her tarafına zikir yazılır. Böylesi bir kalbin sahibinin gözleri uyuyabilir ama onun kalbi Rabbini zikreder. Bu hal o mümine Peygamberi Muhammed'den aleyhissalatü vesselam'dan miras kalmıştır. Salih zatların birisinin bir tesbihi var idi. Bazı geceler o tesbih elinde olduğu halde uyur, sonra uyandığında kendisi döndürmediği halde tesbih elinde dönüyor ve dili Rabbini tesbih ediyor olurdu. Ey sofiler! Hakkı hatırlayın ve zikredin. Zira ancak lüb yani gönül sahipleri onu hatırlar. Sofiler gönül sahibidirler. Onun zikir yemeğinden yiyin. Meleklerin yiyeceği hakkı zikretmek, tesbih ve tehlil etmektir. Evliyadan çok az kimsenin yiyeceği de onlarınki gibidir. Ey sıhhatli ve boş zamanı bol kişi, ne kadar çok adanmışsın. Hazreti Peygamber'den şöyle rivayet olunmuştur. İki nimet vardır ki insanların çoğu onda aldanmıştır. Sıhhat ve boş zaman. Şeytan, şeytanı zikri daim ile yanından defet ve kaçır. Zikri daimi bırakma. O düşmanı helak eder, hezimete uğratır ve kırar. Cenab-ı Hakk'ı dilinle bir kere zikredersen kalbinle birçok kere zikret. Yiyeceğini ve içeceğini değiştir. Her halinde vera sahibi ol. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Maşallahu kan la ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Sübhanallahi ve bihamdi. Sübhanallahil azim ve bihamdi diyerek şeytanı hezimete uğratmak için yardım al. İşte bu söz ile şeytan yenilgiye uğrar, hezimete uğrar, gücü kırılır, ordusu dağılır. İblisin kürsüsü deniz üzerindedir ama ordusunu kara tarafına gönderir. Onun gözünde hürmete en layık olan kimse Adem oğlunun en fitne olanıdır.
Adamın biri Hasan-ı Basri'ye kalbinin kasvetinden şikayet etti. Hasan-ı Basri ona şunları söyledi. Kalbini zikre yaklaştır. Allahu Teala'yı zikredenler, onu hakkıyla bilenler ve onun velileridir. Onlar gerçek meliki tanımış meliklerdir. Ona koşmuşlar, o da onları melik yapmıştır. Onlar ahireti görmüş ve kalplerinde dünya küçülmüş olan kimselerdir. Onlar hakkı görmüş ve halk nazarlarında küçülmüş olan kimselerdir. Gerçek izzet, şeref Allahu Teala'ya taatte ve günahları terk etmektedir. Her şey Allah'ı anmakla başlar. Bu duygu kalpte yerleşince işler bitmiş olur. Evvela anmak, son nefeste yine o. Herkes hakkı andığı kadar erebilir. Bu sebeptendir ki büyükler daimi Allah'ı anarlar. Bu anış onların benliklerini yıkar, İç alemlerini kaplayan her cins kötülüğü eritir. Hak'tan gayrı ne ki var, benliklerinden silinir, kaybolur. Cümle varlık hak varlığıyla dolar. O büyük insanlar Hak Teâlâ'nın şu emrini işitmişlerdir. Beni anın, sizi anarım. Şükür yolumu tutun, küfür yolunu tutmayın. Bakara suresi yüz elli ikinci ayet-i kerime. O büyükler Allah'ı anmak için ellerinden geldiği kadar doğru yola koşarlar. Bunu severek yaparlar. Onlar şu yüce kelamı dinlerler. Ben beni zikredenin yanındayım. O sevgili kullar uygunsuz yerlerden kaçarlar. İyi şeylerle uğraşırlar. Her hallerinde Allah'ı anar ve onunla ülfet ederler. Allah'ı anma hali irfan sahiplerinin kalbinde hayme, çadır kurar. Her yanını kaplar, haktan gayrı bütün düşünce izlerini siler, götürür. Bu ki tamam oldu, işte cennet orası olur. Peşin cennet bu olur. Vaat olunan cennet ise öbür alemdedir. Peşin cennete razı olmak, kalbin Allah'a yakın olması demektir. Hakla kul arasındaki perdelerin kalkmasına gelince buna ruh alemine geçiş manasını vermek yerinde olur kardeşlerim. Rabbim cümlemizi hakkıyla zikreden kullarından eylesin daima. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.